Çanakkale'de bu sene artık domatesimiz yani coğrafi işareti alan bir ürün oldu. Onun için Çanakkale domatesi artık bir marka değerinde, hem coğrafi işareti hem de sanayi ürünü olan bir domates Çanakkale için önemli bir değer. Çünkü niye? Nefasetiyle, efendim aromasıyla yani Çanakkale'de artık coğrafi işaretli ürünlerin en başında yer almaya başladı. Türkiye'de ve dünyada e, değeri yüksek, getirisi yüksek bir ürün. Fakat bu sene hem dünyada hem Türkiye'de Çanakkale olduğu gibi iklim değişikliğinden dolayı kurak bir yıl geçirdik maalesef. Yani kurak yıl olduğu zaman bugün sebze, domates bir sebze ürünü. Onun için sebze ürünlerin hepsi sudan dolayı bu sene sıkıntılı bir yıl yaşandı. Yani suyu kısıtlı olarak yetecek şekilde kullanmaya devam ettik. Fakat yeterli seviyede domates dikimi olmadı bu sene. Niye olmadı? Çünkü su seviyesi belli olduğu için vatandaş mağdur olmasın diye tedbirli davranıldı. Onun için yani istenilen ne seviyede, istenilen ne kalitede domates bu sene maalesef alamadık ürünü. Ama Bu yıl, bu yıl yani en kurak yılın ardından Çanakkale bu sene en yağışlı bir iklimi yaşadı. Çanakkale tarihinde ya tarihinde Kasım Aralık ayında en yağışlı bir yağmuru aldı. Onun için barajlarımız şu an su seviyesi yani yüzde yetmişin oranında yükselmeye başladı. İlerleyen aylarda eğer yağışlar böyle devam ederse bu sene e, su sıkıntımız olmaz ve Çanakkale domatesimiz yani ürün olarak ve coğrafi işaretli domates olarak daha güzel, fiyat olarak da beklentimiz yüksek. Ümit ediyoruz ki Çanakkale domatesi bundan sonra yıllarda hem getirisi yüksek hem de ürünün kalitesi yüksek olarak elde edilmesi istiyoruz biz.
iki bin yirmi üç yılında bu küresel ısınmanın da etkisi olarak gerçekten bütün dünyada da olduğu gibi ülkemizde kuraklıkla baş başa kaldı. Ve Çanakkale'mizde de ciddi bir kuraklık yaşadık. Barajlarda, göletlerdeki sorunlar gün yüzüne çıktı. Ve bununla birlikte suyun daha ekonomik nasıl kullanacağını konuşmaya başladık. Bir anlamda bu da bir e, bahane oldu sanırım. Bunun için e, bütün ürünlerde bir düşüş yaşandı. Özellikle ayçiçeği gibi bir üründe yüzde elli, yüzde altmış bir verim kaybı oldu. Bununla birlikte yeni, bizim de Çanakkale domatesimiz meşhur biliyorsunuz. E, son günlerde bunun coğrafi işaret tescili gerçekleşti. Ama ne yazık ki e, bu kuraklıkla birlikte domatesde de çok ciddi bir sıkıntı yaşadık, verim kaybı yaşadık. Bu verim kaybı e, tabii ki çiftçinin ekonomisine de yansımış oldu. Bugün e, özellikle bizim Kumkale Ovası'nda ekonomisi domatese bağlı olan üreticimiz bugün e, oradan ciddi şekilde etkilenmiş durumda ve bugün banka borçlarını ödemekte zorlanıyor. yüzde kırk yüzde elli civarında bir düşüş yaşandı. Çünkü sıcaklıklar yüzde otuz beş derece geçtiğinde e, çiçeklenme olayında e, döl tutmuyor. Döl tutmadığı için çiçekleri kuruyor. Bu da verim kaybıdır. Özellikle geçen sene sıcaklıkların otuz beş derecenin üstüne çıkmasından dolayı da kırk kırk beş dereceleri gördük. Ve bundan dolayı da çok ciddi bir çiçek kırımı ve verim kaybı yaşadık.